Nereye gitti bunlar?
Bir sol...
Geliyor.
Bakın bakayım nereye iniyorlar bakın.
Şu an tam arka
İki.
Geliyorlar abi. Sağa iniyorlar şuraya.
sağa iniyorlar.
Watch out!
Tamam. Hadi be balkona inelim.
Sonunda M dört buldum weekend'de.
Hop, ne oluyor? Bu eve nereden çıkıyor?
Ya Uzi bulmadan edemiyorum.
Harbiden öyle, ben de o zaman. Şu I R T midir nedir onlar vuruyor. Ee, nereye gitsek?
G otuz altı var burada.
I got supplies.
Abi alacaksınız mı onu?
Al al. Al da.
Mert abi M yirmi dört.
I got supplies.
O, alırım da olur.
Orhan mermi var mı? Neyse buluruz.
Like on karşıya.
iki x de var.
Gördüm aracı beyler. Adama sıkmıyorum, bir göstermiyorum.
Jerry ben de gördüm. Yanındayım.
Marked a vehicle.
Biz buradan göremiyoruz.
Ben yanaştım.
Ee, gafil avlamamız lazım. Adam mı lan o? Abi bir, tane, bir tanesi de şeyde sağda bu arada büyük yere girdi, gördün mü?
Aynen Jerry aynen. Aynen gördüm beyazdı.
Mert abi yedi altmış iki oraya bırakabileceğim mi?
Gel burada. altmış tane atım yeter mi?
Yeter abi.
Bak şu önümüzdeki büyük yerde ha. Burayı nasıl bulacağız?
Aynen.
Şu kapı gibi var ya bizim bizim taraf kapı. Bak
Jerry o bot mu acaba ya?
Şura mı abi?
Enemies ahead.
şurası da.
Marked a location.
Sağa açıyor. Oradan çıkabilir mi ya?
Ya biri
Abi sağda.
Bize mi?
Yok abi.
Ya bir tane.
Abi o bot büyük ihtimal ya. Yo yo.
Değil, o değil. Bozkurt.
Gördüm abi aşağıda.
Abi vurun ya. Gördüğünüzü indirin ya.
Abi bir arabaya bindi.
Jerry araca biniyor.
Vur aracı, vur vur vur.
Hadi be.
Nasıl lan?
Gidiyorlar.
Durmuş da olabilirler abi.
Geliyor.
Geliyor.
Araba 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 araba. Bravo bravo bravo.
Arkadakini vursana Mert abi.
Nerede lan?
Abi burada
Geldim.
aradaydı.
Aferin beyler, güzel oyun.
Gafil
Bitmedi ama değil mi abi bunlar?
Bottu.
Kaç kişi? Orada abi dört tane, üç tane leş var.
Bot mu?
Ee, bekleyin.
Abi bomba var burada.
dört x falan var da geç gerek yok.
Beyler yakın olun da. Kasıyor diyecektim, uçak geliyor. Neyse. Gelen giden yok abi. Bir araçla dolan tur atalım o zaman.
Drop'u nereye atıyor abi?
Görmedim ki. Hop. Bir araba geldi sanki.
Abi ben de aldım. Şey gibi, kar motoru gibi.
O hız, hızlı hızlı. Hızlı araç var ya.
Aynen aynen. Ben de hafif aldım. Yine geliyor.
Aşağıda.
Marked a location.
Oğlum ne yaptınız lan?
Öldü mü hepsi?
Ben aldım herhalde. Hepsini ben aldım herhalde.
Katliam çıkardınız. Hepsini akarıyordu. Arabayı, arabayı dur dur aracı alayım.
Vallahi.
Yakın var abi.
Yakın.
Açıkta.
Gördüm abi.
Marked a location.
Şurada vurayım mı?
E-sporcu Mert. Ben de King Mert. Hadi bak. Beyler neredeydi? Sola sıkıyor. Sola dikkat edin bak.
Abi sola bakıyordum bunlara.
Ama sağda onun tek olduğunu sanmıyorum ha.
Watch out!
Adam var, adam var şurada.
Aynen.
Arkadaşı.
Nerede Berkup?
Abi tam
Eve girdi.
Marked a location.
şu duvarın ya- duvarın arkasında.
Duvarda duvarda duvarda.
Abi koşuyor.
İşaret.
Gitti.
Enemies ahead!
Nerede?
İşaret.
Bir tane daha var.
O du- duvarın arkasındaydı.
Marked a location.
Abi aynı yer. İşaretledim mi?
Aa, ağaçtan göremiyorum ben. Bir kişi daha var orada da. Göstermiyor bana.
Abi ben ona iki tane M K sıktım, üç tane de. Düşmedi ya.
Ya değil mi beyler? Göstermiyorlar. Arkaya dikkat edin. Arada gözünüz arkada olsun.
Abi eve girdi, eve girdi atlayarak.
Arkada hareket mi gördüm lan ben?
Bunlar
Hangi eve girdiler? Sola mı?
Marked a location.
Şu, şu yer aynı.
Marked a location.
Sıktı. Nereden sıktı? Aa, B M'li birine bayıldı.
birini aldı.
Bunlar bir yere sıkıyor ama nereye sıkıyorlar ya?
Abi arkaya sıkıyor ya büyük ihtimal.
Bitirdiler oraya bak. Baygını bitirdiler. Sağ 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 sağ.
Nerede abi?
Nerede abi?
Şurada bir yerdeler.
Logaritma vuruyor. Lan adam, adam gözümün önünde düştü lan.
Abi açıkta.
Hı, göremiyorum.
Bak koşuyorlar, koşuyorlar.
Enemies ahead. Marked a location.
Jerry vuruyor mu?
Abi dur. Şu şuraya gidiyor bir tanesi.
Marked a location.
Yattı.
Jerry alır.
Abi termalı
Onu aldım.
Ben de
Marked a
var burada. Şurada.
birini, ben de birini aldım Jerry.
location.
Aferin Bora. Neredekini baydınız abim?
Abi kendinizi çalmasınlar.
Jerry şurada. Bir şurada. Abi bitiremedim ya. Aa geldi leşi.
Ben de çektim birini Bora. Şimdi sağda e, iki, iki kişi vardı. Ben birini aldım. Bora sen nereye çektin? Konuşamadım lan.
Sağda, sağda da Jerry. Ben de sağda vurdum.
Tamam. Beyaz üstü müydü?
Ay, beyaz dikkat etmedim o beyaz da herhalde ya.
Çünkü onu gördüm mü? Evler ne alemde?
Evler göstermiyor.
Abi sıkıyorlar.
Ee, sıkıyor. Ama nerede? Ee, ayık olun beyler. on bir kişi var hala.
Arka gelebilir abi ya.
Ben evet arkamız pek şey değil ama.
Ya nereden vuruyorsun?
Berkut
Gördüm abi şurada.
Watch out!
M K'da orada mı?
Aynen aynen.
Göstermiyor. Evin içinde değil mi? Onur.
Abi evin tam önündeydi, zıpladı.
Gördüm gördüm.
Sağa doğru gitti.
Şurada sıkmıyorum bir.
Marked a location.
Bekle.
Abi duruyor, sabit duruyor biri.
Dur dur. İzin vereceğim ona. Açılsın mı? Açılsın. Şu kayada.
Marked a location.
Bakıyorum bakıyorum.
Kıpraşma lan.
Alandayız da.
Onlar abi.
Jerry vu- gösteriyor arada.
Abi,
Geçmedi değil mi bu arada?
Vuruyor.
abi vurayım mı?
Yo yo Jerry orada. Benim açımda şu an.
Ya
Watch out!
Çok hareketli ya. Bekleyeceğim. Bek, sabırla edeceğim.
Abi aynı anda sıksak az.
Sabırla bekleyin abi dur.
J-
Eğer sola geçerse vurun. Tamam mı?
Abi şu an açık.
Jerry.
Ben göremiyorum şu an. Bir göstersenize.
Jerry.
Birini sıksa bir tane.
Sıkayım mı?
sıkacağım ben sıkacağım. Bir daha göster hadi. Tam şu soldan gösteriyor abi.
Marked a location.
Çok iyi.
Nasıl gitmedi o mermi?
<laughs> İşte bu. <laughs> Bunu diyorum işte bak. Gördün mü? Bir, bir yanlık bir durması çok önemli. Ben geçirmeyeceğim buraya kimseyi. Geçirmeyin beyler arkadan.
Tamam abi.
Hadi bir göster. Bir body shot daha mı?
Alan gelecek de.
Abi geçiyor.
Bir tane yedi benden ya.
Alan dışı.
Tamam tamam onlar zor gelir ya.
Onlar alana gidecek herhalde.
Çok iyi abi.
Aa nasıl düşmedi ya?
Vurdum biraz daha.
Ya abi nasıl düşmedi o ya? Diğerine vurdum ha kaçana. İlk bayılttığım alana girerken vurdum ona bir tane. Aferin oğlum.
Temiz abi.
Bravo. Tamam.
Baymıştım bunu başta.
Body shot'ı vardı onun da düşmedi.
Bitti mi abi bu? Düştü mü?
Bitti bitti.
O bitti. Sonuncusuydu o. Enerjileri fullleyin. Gördüm sağdalar. Gördüm sağdalar.
Nerede abi?
Abi.
Marked a location.
Ben buradan göremiyorum. Bir tık ağaca gel.
Alan dışı kalacaklar ha. Alan dışı kalacaklar oynayacağız. Hadi haberiniz olsun.
Abi şu sondaki kayaya geçsin biri bence.
Sizden birini görmüş olabilir ya. Cover aldı çünkü.
Berk abi bu kaya mı diyorsun sen?
Ee, Dodo seni gördüler geçerken muhtemelen.
Aynen öyle.
Aynı kayaya gelmeyin.
Abi ben ben şimdi geçtim. Abi eğimi koyuyor. Ama bana mı emin değilim.
İki tane body shot yedirdim. İşaretledim kayaya beyler. Benim... Bora. Aynı, Bora aynı açıda durma abim ya.
Tamam Jack.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Yalnız alanı var ya. Çok kötü verdi. Adamlar çok şanslı.
Abi biri sola geçiyor.
Gördüm abi. Çok.
Çok iyi.
Birini baydım abi. Sola geçeni.
Ben oynadım sağa oynadım ben.
Abi sağ var.
Abi arka var arka var. Üç, üç yüz on.
Eyvah. O olmadı.
Yani
Abi nereye eğim alacağım ki?
O olmadı.
Bora sis atabiliyor musun?
Atabiliyorum.
Abi. Berko var mı görüşünüz?
abi hiç görmüyorum ya.
Berk abi bak seni de oradan görebilir.
Ben Dodo'yu kaldırıyorum.
Alan dışı. O alan
Siz oynayın.
Tamam.
dışı Bora. Bora adam oyna. Alan dışı o.
Yeri bu-
Bora onu bir yerde yatıyor bak. Dikkat et üç yüz on tarafı.
göremiyorum. Sis attım ya.
Sise bomba yemeyin. Dikkat edin.
Berk abi geri çekileceğim ben.
O tek muhtemelen. Bunlar en az üç.
Bir tane daha sis atacağım.
Bora şurada bir az şey dönüp
Ber Dodo sola kay bari.
geçemem.
Siz mi attınız?
Dodo oraya geçme, öleceğim Dodo.
Ben at. Yok ya abi.
Abi sağdan sıkıyor bu. Sağa geçmiş yetmiş beş.
yetmiş beş ne lan? Benim önüm oğlum yetmiş beş.
Watch out!
Abi şuradan sıkıyor ya. Şu yönden sıkıyor. Bak bu sefer de arka vuruyor. Ya beni darlıyorlar.
Kaç kişi arkaya?
Abi şu bak senin taraftan vuruyor.
Marked a location.
Bir kişi bir de buradan vuruyor. Abi işaretleyeyim.
Watch out!
Nereye aldın?
Berkom sağımı ben benim adamlar oynuyorum ben bu tarafa.
Geliyorum abi ben de.
Belki dediğim aldı beni.
Gitti o, gitti o, gitti o.
Aferin oğlum, aferin oğlum. Alın Berko'yu.
Abi kaldır beni.
Berko, Berko git dönüp sana koşacağım. Bekle, sisleyeceğim.
Bir şey gerek yok.
Size gerek yok mu?
Gel gel.
Son anda aldım valla.
Abi onlara verecek alanı.
Çok iyisin bura.
Alanı onlara verecek. Aha bize verdi. Vallahi bize verdi. Hazır olun. Çatışacağız. Berko iyi misiniz?
Gördüm. Abi kalktım ben.
Aa, onlar da kask mask yelek bitirdim bak.
Can top.
Almamız lazım. Sakın düşmeyin. Sakın düşmeyin. Hadi. Gelecekler abi. Sisleyecekler muhtemelen. Molotofları, bombaları hazırlayın. Yollarına gül dökeceğiz. Enerjileri fullleyin. Alan dışı olan var mı? Var bizde.
Ben şu an tam sınırdayım abi ya.
Ben almış.
Ya bunlar göstermez ki kafayı bir daha. İmkansız bak. Biliyor be, be.
Yeri şu ağa- ağaca geçebilir miyim?
Marked a location.
Ben nasıl geçeceğim ya?
Sis Berko atın önünüze ağacı.
Abi benim şu sağımdaki kaya alanda.
Berko şu ağacı alabiliyor musun? Al sen onu.
Marked a location.
Ben de sağdakini alacağım.
Dodo sen. Dodo kal sen orada kal.
Abi bana bakıyor iki saniye. Şu an.
Nereden bakıyor abim?
Sağ abi şu an otuz beşteki kayanın sağında.
Abi bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar. O kayada var ya iki kişi var.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Oyun kasıyor ya.
O kayaya.
Sis attı büyük ihtimal.
Sık sık.
Dodo sağındaki kayaya gelecek abim.
Tamam abi.
Dodo geç şuna geç Dodo.
Marked a location.
Çabuk Dodo.
Geçtim abi. Arkamdaki kaya alandaydı, biri geçebilir.
Dodo.
Bir tane yedi kaya arkası.
Dodo, Dodo geçirme. Hangi kaya ya? Ben niye göremiyorum?
Abi sizin ya oradan
Şurada var Jerry.
Marked a location.
göremezsin. İkisi de orada.
Kayada mı?
Bak bana bakıyorlar. Bora o değil sağındaki.
Burada da var.
E, kaya geldi abi şuraya
Dodo geçti mi abim?
Watch out!
geldi. Canı az. Canı az onu.
Biri önümdeki kayada abi.
Bomba aldım onu abim. Çıkacak oradan.
Baygını aldım.
Ben de birini düşürdüm abi. Son bir.
Çok iyi be abi.
Yes. Bomba.
Çok iyi.
<laughs> Bravo beyler. Bravo. Aferin. Güzel oyun.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.